İşte 23 Nisan 1920. Bütün dünyaya meydan okuduğumuz, tutsaklık zincirini kırdığımız gündür. Bugün yeni Türk Devleti'nin kurulduğu gündür. 23 Nisan ulusal egemenliğimizin sonsuz sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş günüdür. Yıl 1920, 23 Nisan. Toplandı Ankara'da ulusumun yurtsever insanları ve içtiler ulusal antı.
Manda ve himaye kabul edilemez. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır.
Ya istiklal, ya ölüm. Ya istiklal, ya ölüm.
Gül ki sen neşenle, gülsün ay, güneş, toprak, deniz. Gülsün ay, güneş, toprak, deniz.
Ey vatan, gözyaşların dinsin. Yetiştik çünkü biz.
Caddeler, sokaklar, yollar süslensin. Bayramımız bugün, 23 Nisan. Çiçekler, ağaçlar, dallar süslensin. Bayramımız bugün, 23 Nisan.
Sarmayınca yurduma al renkli bayraklara, yatmam bu topraklara, yatmam bu topraklara.
Telefon direkleri hayırlı haber taşır, Aydın'daki efeler silahlarla oynaşır ve İstanbul gökleri gözyaşlı dolaşır.
Dur bakalım Mustafa'm şu dünyanın haline. Düşmeyelim Mustafa'm cümle alem diline.
Şu İzmir'den aman efem ayva gelir, nar gelir. Dökmezsen iki günde şu Yunan'ı denize. Ar gelir be Mustafa'm, ölüm sana ar gelir.
Bizim gibi göklerden ay yıldız indiren, ellerin emelini bir anda söndürene, kılıcın kabzasında hıncını dindirene zor gelir be Mustafa'm, esaret çok zor gelir.
Gül ki sen neşenle, gülsün ay, güneş, toprak, deniz. Ey vatan, gözyaşların dinsin. Yetiştik çünkü biz.
Mustafa Kemal bağımsızlık bilinci parlar koca tepeden. Bir ırmak boşanır Ege'den tümen tümen. En ileri, en önde yurdumun kurmayları, yiğit ateşi kurtuluşun.
Ve bozkırların yeni günler yalımı. Elif Ana, Fatma Ana, Iraz Ana, Pasinlerden Ali, Sivas'tan Çopur Ahmet, Emin Çavuş, Çil Kadir, Ege Murat, Sakarya'nın kanlı topraklarında.
Bu silahlar benim, şu mavzer, bu beşli. Benim şu çifte, titrerim oğul gibi üstüne. Benim şu süngüler kurtuluş şafağından.
Bu kılıçtır bu tüfek, bu kadın, bu kız, bu erkek. Bu dipçik, bu namlu, bu Sakarya, bu Dumlu.
Gel uçalım Mustafa'm. Hedefimiz Akdeniz. Asli doğduk Mustafa'm biz. Özgürlük isteriz.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Seneler kutlu bana, yıllar umutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
23 Nisan gururlu, ümitli yarınlardır.
23 Nisan egemenlik, hakimiyettir.
23 Nisan Cumhuriyet, hürriyettir.
23 Nisan Türk'ün zafere olan inancıdır.
23 Nisan imanın, inancın Anadolu'da vücut bulmasıdır.
23 Nisan Millet Meclisi'nin doğuşudur.
Bayramımız, bayramınız kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.